Merhaba arkadaşlar, yine benim Play AtariKafa sunucusundayım. En son birkaç hafta video çektiğimde buralar bomboştu. Dutluktu buralar, dutluktu. Tarlaydı her yer, bahçeydi. Her yer dolmuş taşmış. Beraber biraz gezelim bakalım mimar sunucumuzda kimler ne yapmış, biraz keşfedelim. Şimdi ilk olarak hızlı <laughs> gezebilmek için arkadaşlar Spectator moduna gireyim ben, rahat rahat gezeyim. Bir de harita modu da kurdum. Çünkü burası çok büyük, dev gibi. <laughs> Şu tarafa doğru gidelim bakalım. Bunları zaten göstermiştim. Şurada bir tane yarım kalan yapı var. Bu yapıyı bitir. Patchett, sana sesleniyorum. Bitir o yapıyı. Burada taştan garip bir şeyler var. Güzel. Buraya ne yapmışsın sen? BBM güzel bir şeyler yapmış ama bitmiş mi bitmemiş mi anlayamadım. Tam çözemedim. Bak bana not da düşmüş, demiş ki. Ha bak yazmıştım zaten, fena değil yazmıştım. <laughs> Güzel, şöyle devam edelim bakalım millet neler bitirmiş arkadaşlar. Bu fena değil. Oo, psikopata gel gençler. Adam dev gibi harita yapıyor. Dev gibi harita yapıyor, şuna bak. Nice, güzel. Bak haritada neler var görebiliyoruz. Kimin yapısı bitmiş, kimin yapısı bitmemiş falan belli oluyor. Bu şekilde biraz daha gezelim. Bu arada arkadaşlar haritada world border var. Yani aşırı uzaklara kimse gidemiyor. Bakın şu kadarlık mesafeden sonra world border geliyor. Hatta şöyle yapayım bir saniye belli olsun diye. Aynen. Şurası world border. Çünkü bütün yerler dolsun istiyorum. Ondan sonra yavaş yavaş dünya büyüyecek. O yüzden aklınızda olsun. Sunucuya gelin, play.atarikafa.com arkadaşlar. Aa, benim yeni heykel yapılmış bir tane. Aa, benim zannettim bunu ya. Benim zannettim, ne güzel böyle Thor, beni Thor gibi mi yaptın falan zannettim. Yapmamış beni, kıskandım. Güzel olmuş ama. Bakalım burada ne var? Ha, bunu görmüştüm galiba. Dragon sen güzel yapıyorsun ha. Gençler, Dragon güzel yapıyor mu? Ne yapalım? Acemi mimar veriyorum arkadaşlar millete. Bu arada. Mesela bu Dragon fena değil. Yaratıcı çocuk, güzel uğraşıyor. Acemi mimarlarda da fazladan şey oluyor. Plot alanı oluyor arkadaşlar. 5 tane ama ben o 5 taneyi size 6 tane ya da 8 tane falan yapacağım. Yani bol bol kafanıza göre takılın diye. Mesela şu Dragon'a verelim buraya. Benim komutum bu benim. <laughs> Dragon! Şöyle yay olmadığı için burada tabii direkt taptan yemiyor. Hers. Doğru mu? Dragon Crush Hers. Tamam. Artık acemi mimarsın. Dragon. Gel takıl, fazladan plot alma yetkin de var. Şu efsane ya. Bunu zaten yapana mimar vermiştim. Galiba göstermemiştim bunu. Arkadaşlar çok güzel yapmamışım. Bak bunun büyük halini güzel olur aslında. Bir şey diyeyim mi? Bunu harita olarak tasarlasak nasıl olur ha?
Bunu harita olarak yapsak. Ondan sonra ne bileyim bir saklambaç haritası gibi böyle bir şeyler olsa. Harbiden ha, saklambaç haritası falan yapmaya çalışsanıza. Güzel fikir olabilir. Dur bu arada kaptırdım yine ben. Haritadan bakarak git Sinan. Aynen. Neredeyim? Buradayım. Okey. Neredeyim? Buradayım. <laughs> Şey gibi aklıma. Arokkora'daki psikopat. Şimdi şöyle biraz daha gezelim. World Border'ın dibindeyiz zaten. Önce dışları <laughs> geziyorum. Dışta kaçırdığımız bir şey olmasın. Burada genelde yarım kalan şeyler var. Aa bak burada yapımı devam eden şeyler var arkadaşlar. Güzel bak, şimdiden güzel olacağı belli. Ama bu tarz yapılar keşke böyle iki tane yan yana alıp birleştirip öyle yapsanız. Çünkü tek bir plota yaptığınız zaman sıkıntı oluyor. Aklınızda olsun. Yani iki tane plot alın, birleştirin. Zaten yani çok basit. P merge yapıyorsunuz. Hatta kısa kodu da var. PM. Bakıyorsunuz birleştirmek istediğiniz yöne doğru. Eğer yandaki plot sizinse tak diye birleştiriyor. Burada yeni bir şey var görmediğim. Camirio yapmış. Camirio sen bunu daha bitirmedin galiba. Bitirmemiş henüz ama güzel oluyor bak. Aa bak keşke bu yan tarafı da alıp da böyle iki tane yan yana yapsaydın Camirio. Bunu bitir. Güzel güzel olacak gibi görünüyor. Sana acemi mimar vereceğim. Çok güzel. Şurada bizim psikopatların yaptığı şeyler var. World Border'ın dibindeyiz yine. Şöyle devam edelim. Dışarıda içeri doğru. Aa, aynı zaten bunları görmüştüm gençler. Bunlar Bekir'in yaptıkları. Bekir'e de zaten acemi mimara verdim ben. Bekir çok güzel işler yapıyor arkadaşlar. Hatta Bekir'e göre vereceğim herhalde ben bu gidişle. <laughs> Sen güzel saklambaç haritası yaparsın Bekir. Hadi. Güzel bir saklambaç haritası çıkar senden. Hatta var ya, yani bunu devam ettirsen ne bileyim 3 2 plota 2 plot ya da 3 plota 3 plot büyüklükte bunu yapsam, bitirsen bunu, muhtemelen çok güzel bir saklambaç haritası olur. Çok da güzel saklanma yerleri var. Aynen. Bekir senin bak şu boş yerleri falan al böyle etrafındaki. Ondan sonra birleştir bakalım. Sana daha fazla şey vereceğiz, ayarlayacağız. Hatta acemi mimar muhtemelen ben ne yapayım biliyor musunuz? 9 plot alma yetkisi falan vereceğim ben size. Hepsini birden almayın ama. Abi love you. <laughs> Lan lan love you ne lan? <laughs> Oğlum esprisine mi yaptı, ciddi ciddi mi yazdı? Love you. Ben de senin love you. <laughs> Allah. Ay, Pikachu mu bu? Allah uçuyor Pikachu. Oğlum Pikachu çıldırmış bu ne lan? Psikopat Pikachu yapmış birisi. <laughs> Psikopat Pikachu ya Allah'ım ya. Bu ne? Güzel kafalar falan. Burayı garip. Bu uzun zamandır burada. Yani ne ya amacın ne senin? Yani <laughs> koşa koşa yukarı mı çıkıyoruz? Ne amacın ne senin? Ay ay. Psikopat ya. Şu yapılar güzel. Bu arada World Border'ın dibinden gitmeye biraz daha devam edeyim. Bütün hattı çıkardın mı?
Neredeyse şuradan şöyle döndüm mü bütün at çıkacak. Böyle daha bu taraf var. Gördüğünüz gibi harita dev gibi. Bak daha fazla geri gidemiyorum bu arada bak. Daha fazla geri <laughs> gidemiyorum. Bayağı büyük bir haritamız var. Daha ben dünyayı büyütmeye de devam edeceğim. Buralar çünkü %60 %70 doldu. Şu gri gördüğünüz yerler boş arkadaşlar. Bir de millet bana soruyor. Bu boşluğa geliyorsunuz arkadaşlar. P claim yapıyorsunuz. Alıyorsunuz. Üstünde durmanız yeterli. Bu taş kenarlı olanlar boş oluyor, tamam mı? Diğerleri dolu tabii belli olduğu gibi. Şöyle biraz daha gidelim. Burada ne yapmışlar? Buraya garip bir şey yapılmaya devam ediyor. Aşırı simetrik ama ya. Böyle aşırı simetrik şeyler genelde güzel olmuyor. Güzel de olabiliyor da. Aşırı simetrik yani anlatması da zor bir şey. <laughs> Aşırı simetrik tasarlamayın. Olabildiğince böyle biraz antisimetrik, asimetrik böyle göze güzel gelen şeyler yapmak gerekiyor. Hani asimetrik yapması kolay fakat güzel yapması zordur. Hani inşa etmesi kolaydır ama güzel yapması zordur. Bu bizim Törün yapmıştı bunu. Güzel. Başka ne var? Aa, şurası yarımdı. Geçen baktığımda yarımdı burası. Nice. Kim yapmış bunu? Pro Game. Kayan güzel yapmışsın. Eline sağlık. İçi de var mı? Var. Aa, ben bunu gezmiştim sanki ya. Alt kat var ama bilemedim abi. İstersen bakabilirsin. Alt katta ne var lan? Evet, bilemedim dediğine göre emin değil. Yani güzel mi değil mi? Böyle değişik bir şey yapmış. Buraya <laughs> renkler saklamış. Ne yapıyorsun? Renklere mi tapıyorsun? Ne yapıyorsun? Böyle <laughs> renklere tapıyor herhalde arkadaşlar burada. Güzel ama sevdim bak. Hoş hoş. Bu da bak, bu da büyütülse Pro Gamer sana da şey veriyorum ben. Pro Game Kayan. Dur, senin isim nerede yazıyor bakarak şey atayım. Sana da Acemi Mimar verdim mi hatırlamıyorum. Galiba vermedik. Sana Acemi Mimar vereyim. Çünkü çok güzel yapmışsın. Pro Game Kayahan. Tamam. Sende de artık fazladan şey alma yetkisi var. Bu arada P muhtemelen olurdu gerçi. Küçük büyük fark etmiyordu bile hatırlıyorum ama yine de emin olalım. Tamamdır. Fazladan plot alıp mesela bunu devam ettirebilirsin ya. Bunu devam ettirebilirsin. Bir de etrafınızdaki her yeri de almışlar hani. Gerçi bizimkiler yardım eder taşıma konusunda eğer devam ettirmek istersen. Yani bunu 3'e 3 alabilirsin ya da 2'ye 2 de olabilir. Ondan sonra etrafı duvarlarla çevrili olabilir. Çünkü saklambaç haritası da aşırı büyük oldu mu zor oluyor. Etrafındaki yerlere harita mı yaptın? Aferin. Güzel. Çok güzel şeyler var ya. Çok güzel. Bunu Ali yaptı arkadaşlar. 50 bin kere her girdiğimde abi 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 gel gör deyip duruyordu. Bitmiş hali buysa enteresan yani. Ne düşünüyorsun Ali? <laughs> Abi bunlar ne? Yerde böyle ne? Yere <laughs> yani ne yapmaya çalışıyorsun? Anlamıyorum. Bunları neden böyle yerde frame'ler var, üstünde itemler var. Kafam basmıyor. Bak bunu anlıyorum. Tamam, harita yapabilirsin oraya da. Bunlar ne abi, bunlar ne? Kuarslara mı tapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Enteresan <laughs> enteresan yapılar var gençler. Çok güzel ya. Bakalım şimdi. Heh, döndüm herhalde. Full döndüm herhalde. Aynen full döndüm arkadaşlar. Şimdi şurada bir yerdeyim. Şöyle aynen bu tarafa doğru gidip çaprazda görmediğim yerleri görelim. Kaçırdığımız. Burada dev gibi bir tane kale yapan var. Canım benim fazladan plot alabiliyorsun biliyorsun değil mi? Yani hani böyle <laughs> psikopat gibi yukarı gitmene de gerek yok. Ama git yani güzel olmuş, enteresan. Burada garip bir şey yapan var. Sen ne yapıyorsun? Aa! Nice. Nice. Yakında dev bina build'i. Bitir bakalım, bitir. Güzel bir şey olacak gibi belli. Senin hayal gücünü sevdim ben. Nice. Bunu bir yerden mi gördün, kendin mi yaptın? Yazarsın plotuna. Güzel. Birisi buraya herhalde lobi gibi bir şey yapıyor. Aslında birkaç tane küçük lobi ihtiyacımız var. Dur birazdan anlatırım onu, unutmazsa birazdan anlatayım. Lobi olayı ihtiyacımız var da ama bize göre tasarlanması lazım. Bu ne lan? Aa bak ben böyle şeyleri severim. Japon tarzı mı yapacaksın? Japon tarzı mı bu? Ne bu? Cherry Blossoms. Bunu bitir ya. Bu güzel olacak gibi görünüyor. Bloom. Bloom. Bitir onu. Güzel gençler. Bayağı güzel. Şimdi nereye doğru gidiyorum ben? Neredeyim ben? Buradayım. Tamam böyle devam edebilirim. Sağlı sollu görebiliyoruz. Burada Mars var. Bizim Marslı yapmış. Patates yetiştiriyor içeride. <laughs> Aa bu da çok iyi gençler. Bak buna zaten Lady Sandra'ya ben şey vermiştim. Galiba Acemi Mimar vermiştim. Çok güzel olmuş, eline sağlık ya. Bir tek bunu yaptın girdin çıktın herhalde. Bir de haberi yok gençler. Bir sürü kişiye ben acemi mimar verdim gençler. Yani <laughs> aklınızda olsun. Bayağı bir kişinin acemi mimarı var. Tekrar ediyorum. Sunucuya girin, takılın. Herkesin tagları var. Yardırabilirsiniz. Fazladan plot alma yetki. Hani şimdi genelde şeyden dolayı hani geliyorlar yapıyorlar çünkü fazla plot alma yetkisi yok ya. Çıkıyorlar sonra. Ama çok güzel şeyler yapanlara ben tekrar hani yeni plot hakkı verdiğim için yeni tekrar girebilirsiniz. Atari uzayı ara... He? Atari uzay araştırma. Lan bu nasıl bir şey? Nasıl bir şey? Türkçeyi yeni mi öğreniyor? Muhtemelen yeni öğreniyor. <laughs> Gerçi Azerbaycanlı arkadaşlarımız var. Onlar bizim alfabedeki bazı şeyleri, harfleri garip buluyor olabilir. Ay ay. Güzel ya. Çok güzel şeyler var bak. Aa bak bu ne? Aa, aynen aynen. Bunu bizim kim Lord Plus yapmıştı. Çok güzel şeyler yapıyor. Ona zaten Acemi Mimar vermiştim.
Vallahi haritada çok güzel şeyler var. Kesinlikle çok hoşuma gitti. Fakat biz şu olayı biraz daha geliştirmeliyiz. Yani geliştirmeliyiz derken şöyle spawn'a gideyim de üzerine biraz konuşayım. Demokrati. Şimdi benim aklımdaki fikir şu. Bir kere bir saklambaç sunucusu açacağız. Saklambaç sunucusu için bize 2 ya da 3 tane güzel harita lazım. Tamam mı? Yani bayağı bir harita lazım. 2-3 harita küçümsemeyin. En az böyle 15-20 kişi yapmalı ki aralarından güzellerini seçebilelim. Değil mi? O yüzden sunucuya gelin. Tamam mı? En az 2 ya da 4 plot alın, birleştirin ve güzel saklambaç haritası yapmaya çalışın. Saklambaç haritası muhtemelen bloklardan olacak. Hani işte altın blok, elmas blok dönüşme tarzı var ya. Ya da hayvanlar da olabilir. Hani iki farklı biçimde olacak saklambaç modu. O yüzden bunu yapabilirsiniz. Bu bir. İkinci görev önemli. İkinci görev aslında hani bu lobiyi nasıl dolduralım onunla ilgili bir fikir de. Bunun üzerinde zaten çalışıyoruz. Burayı muhtemelen biz böyle park gibi bir şeyler yapacağız. Hani şu anda bomboş. Bak girdiğimiz zaman bomboş. Şuralara kurallar falan gelecek. Kurallar tabelası, ne bileyim komutlar tabelası falan gelecek. Bizim eski sunucuda da vardı. Şimdilik böyle tabelalara yazdık geçtik komutları ama yakında burada böyle afiş olacak. O afişten okuyabileceksiniz kuralları ve komutları. Ve etraftaki şu boşluk kısmı da biraz park gibi bir şey yapmamız lazım. Hani güzel fikri olan varsa bir plota yapsın bu spawnla ilgili. Ama tabii çok büyük bir alan olduğu için birebir yapamazsınız biliyorum. Sadece küçük böyle bir tane plotta fikir olarak olabilir. Ama ana fikrimiz şu anda bu hafta özellikle bu bir hafta boyunca saklambaç yapmaya çalışın. Aklınıza güzel saklambaç haritası fikri gelirse yapın. Ben şey yapacağım. Acemi mimarların zaten plot alma yetkisi arttı. Normal üyelerin de plot alma yetkisini birazcık arttıracağım. Ama gereksiz almayın. Dediğim gibi zaten etrafta sınırlı sayıda alanımız var. Zaten büyük ihtimalle <laughs> bu videodan sonra dolup taşıyacak bir sunucuda. Beğen butonunu kırın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Survival sunucusuna girecektim ama Survival sunucusuna başka bir zaman girerim. Vakit kalmadı artık. Anlat anlat bitmiyor. Hala bitiremediğimiz yani gösteremediğimiz yerler vardır. Başka bir videoda da sizlere Survival haritasını gezdiririm. Beraber bakarız. Tabi orası whitelist. Herkes giremiyor. Kanal destekleyenler giriyor. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.